Evet, herkese selam arkadaşlar. Taktım abi eldivenlerini. Gazlayacağım bu bölüm, gazlayacağım. Yemin ediyorum öyle bir sefer atacağım ki bam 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 bam. Eldiven taktım ulan, yarış eldiveni. Daha ne olsun. Ama kendi tırımıza çıkmayacağız. Kendi tırımızı topluyoruz biliyorsun. Dur ulan dur, sür değil sür değil. Heyecanlandım. Şimdi buradan tek seferlik işe basalım. Böyle beygiri yüksek bir şey lazım ama tonajı da çok ağır olmayacak. altı yüz elli beygir sekiz ton. Nereden nereye? İstanbul İstanbul. Çok kısa. Çok kısa abi, olmaz. Bu ne, otuz dokuz ton ne lan? Batırır, otuz dokuz ton da çok fazla. Bu kaç? dört yüz beygir. Beygiri yüksek olsun abi, gazlayıp gidelim. beş yüz on yedi beygir on altı ton. Merso. Abi tırın, yeni tırın Merso olsun diyenler vardı. Onlara ithafen şöyle bir Merso sürelim. Bakalım. Yalnız of, renk efsane. Abi bizim Merso'nun rengi de bu olsun lan. Manyak iyi, baksana. Çıkalım bakalım bir yola. O, ta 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 ta. Çatır çatır vites atıyoruz. Çılgınlar gibi gideceğiz abi. Çılgın gibi gideceğim bu sefer bak. Aç kapıyı aç. Oyalama bizi kardeşim. Kaç? iki yüz kırk altı kilometre yolumuz var. Nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok. Bu bölüme hızlı bir giriş yaptık. Bayağı sağlam bir gazlama bizi bekliyor. Seri seri gazlayacağız. Şarkımızı da açtık yine abi. Oğlum şunları kitle vallahi. Çek onuncu vites. Gazla baba. Fişek fişek. Neydi? Yıldıza rütbe sorulmaz ha. Fenayız yemin ediyorum. Akıp gideceğiz şimdi. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. İlla bizi durduracaksın ya. O illa durduracak orada bizi be. Bunlarla tutuş, eldivenlerle tutuş daha bir kaliteli oluyor. Vites geçişler falan tam eline oturduğu için çatır çatır yapıyorsun. Atlamayın lan yola. Keratalar. Bu seri devam ediyor arkadaşlar. Seviyorsunuz. Ben de seviyorum. Bu sefer abicim öyle yavaş gitmek bilmem ne yapmak yok. Her türlü şey var. Her türlü aralardan geçerim. Bir yerlere girerim. Ufaktan dokundurup milleti böyle durdururum. Fişek gibi olacak. Fişek gibi bu sefer. Yani şu iki yüz kırk altı kilometre sanki yüz kilometre gibi olacak. Anında bitecek. Ama akışkan olacak yani videomuz. Çatır çatır akacak.
Çek dokuza bakayım şöyle. Bir de buna egzoz olacak böyle. Vatatatatata diye gidecek vallahi. Şşt, kırma lan üstüme. Oo, yirmiye gidiyorum. Nereye geldik lan? Vallahi yirmiye gidiyordum ha. Eyvah. Yani öyle bazen evdeki hesap çarşıya uymayabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu tabelanın üstünden geçelim. Geri gitmiyor tır oradan. Yani öyle yüz kilometreymiş gibi hızlı bir bitecek falan dedik ama yani büyük lokmayı büyük konuşma demişler. Doğru demişler. Patladık yani gördüğünüz gibi. Hiç öyle gazamaza gelmeyeceksin. Mesela bir eldiveni çıkarıyorum şimdi. Çünkü fazla gaza getiriyor bizi. En azından birini çıkarsak vitesi bununla atalım. O da sıcak yapıyor ki zaten. Biraz sonra çıkaracağım. Yapıştır baba. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Evet be. Instagram'dan takip edenler var mı arkadaşlar beni? Yoksa takip etsin. Huqman yazın. Sonuna iki N koyun. Huqman iki N ile bitirin yani. Artı bir tane daha N koyun yani. Zaten direkt çıkacak, göreceksiniz. Direkt benim fotoğrafım var şeyde. Şeyler de açık zaten. Oradan anlarsınız direkt benim olduğumu. Dayı devam et. Dayıcım sollamaya bir yer de yok. Bu ne biçim yer ya? Oraya girmez. Şuradan belki. Hadi be kardeşim. Range almışsın, ağır ağır gidiyorsun ya. Niye aldın ki onu? Süs olsun diye mi aldın? Ya yapay zeka bizi çıldırtıyorsun yine yapay zeka. Giremiyorum da ikisinin arası o kadar dar ki. Dorse olmasa girerim de oradan. Neyse şuradan gir. Şimdi bu da buraya kıracak büyük ihtimalle. Lap diye. İyi kırmadı lan. Biz sağdan gireceğiz ha. Sıkıntı yok, sıkıntı. Akıyoruz koçum. Bekle orada sen, bekle, tamam mı? Of, direğe değdim ufaktan. Bu arada arkadaşlar G T A videosunu da atıyorum. Seviyorsunuzdur umarım. Hoşunuza gidiyordur. Yani birinci bölüm güzel. Yani ilk bölüm olmasına rağmen hani G T A'yı çekmemiş biri olmama rağmen seksen doksan izlenme aldı, like aldı, güzel yorumlar aldı falan. Hoşuma gitti yani benim.
Allah Allah Allah. Neyse ki tır bizim değil, anlatabiliyor muyum? İşte bu yüzden ben tek seferlik işleri seviyorum. Yani burada bir ağaç mağaç göremiyorum. Ot abi hepsi. Nereye çarptık anlamadım ya. Geçme lan. Uyuz oldum ha. Neyse çok hasar almamış yükümüz. Kafa istediği kadar hasar alsın, şey yapmıyor. Tek seferlik iş olduğu için çok fazla kesinti yapmıyor. Demek ki neymiş? Bu eldiveni de çıkarıyorum abi. Demek ki neymiş? Sakin sakin kullanacaksın. Sonra beş kuruş para vermezler vallahi. Çıkar abi eldiveni. Heh, böyle daha rahat ya. Eldivenle biraz şey oluyor böyle, insan daha bir gaza geliyor. Audi kullanıyormuşum gibi hissediyorum. S dört kullanıyormuş gibi hissediyorum ya. Böyle daha iyi abi. Böyle daha güzel. Ne var ne yok arkadaşlar. Şeyden ee, neydi onun ismi? E B A'dan ders alıyor musunuz? Vallahi benim kardeşim başladı E B A'dan ders almaya. Sizin nasıl gidiyor? Online dersler falan sıkıntı var mı? Bu arada kaça gidiyorsunuz arkadaşlar? Kaçıncı sınıftasınız? Yazar mısınız? Yorum olarak. Eğer lise ise hani ne olduğunu da yazabilirsiniz. İşte endüstri, ticaret, İmam Hatip artık neyse. Yazabilirsiniz onu da arkadaşlar. Hop dayı niye duruyorsun? Ha da durdu bak ha. Ben şu an ittiriyorum onu. Yani dümdüz yolda durursam vururlar yani. Hadi. Tam bir şey yok, dokunduk alt. Oğlum uçtu lan adam. Aa. Eğer mi var lan sende, inip kalkıyorsun? Hayırdır kardeş? Oğlum sinek mi var? Ne var burada bir? Ne oluyor bugün ya? Vallahi bakalım, bazı arkadaşlar demiş ki işte bu seri elli bölüme kadar gider, otuz bölüme kadar gider. Vallahi yorumlar böyle güzel geldiği sürece bu seri gider yani. Bence de gider ellinci bölüme. Çünkü nereden şu an kaçıncı bölümdeyiz? on altıncı bölümde falanız diye biliyorum. Yani on altı bölüm az değil. Yani bu gidişte otuzu belki elli altmış belki yüz bölüm bile gider yani. Hani yorumlar geldiği sürece devam edecek. Bu arada katıl butonu da açıldı arkadaşlar. Bakalım ilk kim katılacak katıl butonuna. beş lira bir şey zaten hani en ucuzu. Bakalım en ucuz ya da en pahalı olarak demiyorum. İlk kim katılacak? Ben direkt isim isim olarak falan göreceğim onu katılanı. Bak reklam girdi, bak bak reklam girdi bak. Terbiyesiz. Sonra telif atacaksınız. Araya reklam koyuyorlar, sonra telif atacaklar. Ahlaksızlar.
Ulan Merso'yu da vurduk ya. Merso'yu da vurduk. Kendi tırımızı <clears throat> tümsek mi lan o? Aa, yola bak. Onu nereye çektin lan onu öyle? Vururlar ona. Kendi tırımızı toplamaya başladık arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen bölüm ufaktan bir şeyler yaptık. O tırı adam edeceğiz abi. O tırı adam edeceğiz. Ondan sonra da onu şeye verelim bence. Ee, eleman tutalım bir tane, çalıştıralım. Sonra kendimize Merso alalım. Yani benim planım öyle. Oğlum motor arızası verdiğin yere... Oğlum ne oluyor lan? Telif, telif yedirteceksiniz siz bana. Başka bir şey değil. Telif yedirteceksiniz yani. Ayıp olmuyor mu yani? Ayıp olmuyor mu? Heh, tamam hallettim. Masaka falan çalmaya başladı yani. Telif, telif yedi, yiyelim diye mi uğraşıyorsun YouTube, anlamadım ki. Akıyoruz baba. Oo, nereden çıktın sen öyle? Sıkıntı yok, durdum. Devam et dayı. Kalırız biz burada ha. Ee, göreceksin. Bu şarkı çok hoşuma gidiyor ya. Hmm. Oo, trafiğe bak maşallah. Tarlada ne var? Tarlada patates mi? Ne o? Lahana mı? Ne, ne, ne var orada? Ben şu yandan geçerim ha. Beklemem bunları. Oğlum ırmağa düşecekmişim gibi yan taraf böyle aşağı. Yani şimdi ne yapacağız? Bu direği ufacık dokunarak yıkmamız lazım. Yıkmayıp şunu mu beklesek gitmesini? Yok. Ufacık bir dokun bakayım. Oha, ufacık dokun dedik. Ne yapıyorsun dayı? Aha gidiyor, aha gidiyor, aha gidiyor. Hop dur dur dur. Volvocu dayı dur. Ben yoksa nasıl geçeyim ha? Volvocu dayı nasıl geçeyim? Hep kendi açınızdan bakıyorsunuz. Bir de benim açımdan bakın. Ulan kendi tırım olduğu zaman nasıl dikkat ediyorum? Emanet tır oldu mu bağımcım bağımcım gidiyorum ha. Ulan var ya biz fenayız ya. Oğlum nereden çıktın lan sen? Aa yol var. Çıkmayın ha. Şşş. Sakın ha, aman aman. Tarladan çıkıyor sandım ha. Tarla sandım orayı. Yol varmış.
Geçen oyunda bir kaza olmuştu arkadaşlar. Bu ben kendim para kastım ya biraz. Şey zamanı. E, hani video dışında kastım. Abi bir kaza yapmış yapay zekalar. Minibüs diğer şeride fırlamış falan ama gerçekten yapmışlar. Yani yavaş yavaş da dörtlü yapmış bir yavaş yavaş düzelmeye çalışıyor falan. Harbiden yapmışlar yani kazayı. Yapay zekada da öyle şeyler oluyor yani kendi arasında. Çok güzeldi. Geçerken izledim biraz. Sollarız ya. Ya bir yavaşla, görmüyor musun ne kadar hızlı geliyorum? Yapay zekaya bak ya. Geçerim oradan. Oh. Oh bir tırstım ufaktan. Ulan! Ulan nereden çıktın lan sen? Oo takla attı lan. Oğlum ters döndü lan. Çaktırmayın beyler. Ben, ben değmedim, çaktırmayın. Bak kahretsin, nasıl yaptım lan o kazayı? Ya biz bu... Oo orada da biri takla atmış lan. Bak yapay zeka kendisi yapmış bunu da. Ben yapmadım. Ben az önce orada attım birine takla da bunu attırmamıştım. Hem de tam gümrük girişinde lan. Şu tümseklerden yavaş geç ya. Oha yavaş geçme şekline bak. Dayı devam et. Ya şu gümrük olayı da çok şey ya. Çok uzun sürüyor ya. Aç kapıyı abicim. Eyvallah. Kontrol mü? Yapın abi. Biz kontrole hazırız. Belgelerimizde bizim sıkıntı falan olmaz. Anlatabiliyor muyum? Sıkıntı yoksa sıkıntı yoktur yani. Vardır. Ya da yoktur, bilemedim şu an. Bir laf vardı, onu söylemeye çalıştım ama olmadı. Çaktırmayın. Burada bir mazot satılıyor. Buradaki ucuza mı satılıyor? Hayırdır? Ama zaten bize biz Canter'ımız olmadığı için bize girmiyor. Sıkıntı yok yani. Ne, kantardan mı geçeceğiz? Aa, Türk bayrağını gördüm. Dın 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 dın. En yakın kantara uğrayın. Göster de uğrayalım kardeş. Ben kantar falan göremiyorum. Kamyona bak. Aynı anda gidiyoruz o kamyonla ya. Kantar bu değil mi? Ha, ağır geçeceğiz burayı. Ha, yeşil yandı. Ulan yeşil yandı, kapıyı açmıyorsunuz. Siz nasıl bir herifsiniz ya? İlla bizi durduracaksın. Toplam ağırlığımız otuz ton, devam edebiliriz. Ya buradan kapı var. Hiç dolanmayalım. Buradan geçelim.
Ya şu kapılar bizi çok oyalıyor. Kapılar var ya bizi bitiriyor kardeşim ya. Vallahi bu seri çok hoşuma gidiyor benim ya. Bir de şöyle eleman aldığımız zaman yanımıza, elemanı aldık mı ona Volvo'yu veririz. Kendimize de bir tane Mercedes alırız. Ama Mercedes'in rengi belli abi. Bu olacak abi. Şu renge baksana ya. Har-, harbiden çok şekil ya. Şu renge bak. Abi renk çok iyi olmadı mı? Çok iyi değil mi ya? Ben, benim değil de tır. Bordo çok yakışıyor abi. Tıra bordo çok yakışıyor ya. Çok hoşuma gidiyor tırda Volvo, e, tırda bordo. Volvo dedim anasını satayım. Aç kapıyı. Şuradan kaçabilir miyiz lan acaba? Aa yine reklam geliyor. Ah reklamlar bizi bitirdiniz ya. Bizi bitirdiniz ya. Hop dört. Hop altı. Hop sekiz. Tamam bundan sonra akar gideriz. Tersten mi çıkmışız lan biz? Aman çaktırma. Son seksen kilometre ve Türkiye'ye girdik abi. Kapıkule, Edirne tabelasını görüyoruz. Ve yüreğimiz böyle bir küt küt ediyor. Aa şura nereye çıkıyor lan? Bak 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 buralara çıkılır ha. Anam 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 anam. Yanlışlıkla E S C diye şeye bastım. Ya abicim ya yüzde sekize çıktı hasar ya. Hani paradan hep kesecekler, hep kırpacaklar. Zaten üç kuruş kazanıyoruz. Onu da bu buralara veriyoruz ya. Aa, sakat mıyız biz anlamadım ki. Ben niye ben niye bu Euro Truck'ta bu kadar kaza yapar oldum? Video dışında arkadaşlar inanın yani o kadar küçük kazalar yapıyorum ki. Ufacık kazalar yani en fazla yüzde bir falan. Abi bunda habire abi habire habire videoda olduğum zaman habire kaza yapıyorum. Habire kaza yapıyorum. İster istemez insan tabi videoda olduğu için bir heyecanlanıyor. Emniyetten akarız biz de baba, yol vermezseniz emniyetten akarız yani. Bizim için bizim için sıkıntı yok, anlatabiliyor muyum? O tabela birazcık beni korkutuyor yalnız. Aman aman dorsayı bir taksan oraya var ya uçarsın havaya. Çıkalım şöyle emniyetten. Hatta çıkalım şöyle sol şeride. Son kırk dokuz kilometremiz. Yapıştıralım abi. Kolay gelsin dayı. Mersocu. Biz de Mersocuyuz. Rengi, ikimizin rengi de bordo. Helal.
Yapıştır. Akıyoruz ha. Oğlum orada bekleme yapmayın. Bekleme yapmayın orada. Kaç lan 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 lan. Ya bu nasıl bir şeydir kardeşim? Bu nasıl bir şeydir ya? Bilerek mi yapıyorsun ya? Abicim bilerek bak, bak hala sıkıştırıyor. Hey! Al yere al, al yere al. Hasar verecek, al yere al. Sıkış, öyle bir sıkıştırmış geri de alamıyorum. Ya siz görüyorsunuz arkadaşlar. Siz, ben daha ne yapayım ya? Ulan. Ulan yavşak herif. O aynanı kullan, aynanı. Ya bunda benim hiçbir, hiçbir şeyim yoktu ha. Hiçbir şeyim yoktu.
Trendyol Mega Eylül'de flash indirimler başladı.
Aa, yine reklam girdi.
Sabah dokuzdan gece on ikiye kadar.
Lanet olsun ya. Lanet. Aha, motor arızası. Bu nasıl bir şeydi şimdi arkadaşlar? Biri bunu anlatsın ya. Ben ne yapayım ya? Aga ben daha ne yapayım ya? Biri söylesin. Normal bir şekilde geçiyorum soldan. Bam diye önüme kırıyor ya. Arkamdan gelirsin öyle yavaş yavaş. Sana yol mol vermeyeceğim. Al motor arızası, motor arızası. Senin yüzünden oldu be kardeşim. Al boşa, ver gazı, çalışacak bak. Ver gazı, ver gazı. Heh, çalıştı. Euro Truck'ta arkadaşlar motor arızası veriyorsa, arabanız bir türlü çalışmıyorsa tırınız, al boşa. Ee, yani manuel oynuyorsan al boşa, dip gaz basılı tut, çalışacaktır. Ya da mesela yokuş aşağı gidiyorsun, on ikinci viteste gidiyorsun, çek onuncu vitese, dip gaz basılı tut, çalışacaktır yine. Eyvallah polis dayı. Ağız, ağzımıza şey ettiler yani, yani bugün yapmadığını bırakmadılar. Gerçekten sıkıntı üzerine sıkıntı yaşadık ya bu bölümde. Yani daha ne diyeyim ki ben size ya. Ya şurada bir yük taşıyoruz, bir iş yapıyoruz. Yapay zeka bizi bitirdi ya. Yapay zeka bizi bitirdi. on kilometre yolumuz kalmış. Kapa şu farları. Devam et, devam et, devam et, devam et. Oo! Ufacık değdim ama çok iyi geçtim. Çok ufacık değdim ama geçtim. Fenayız, fena. Akıyoruz baba. Ben şimdi mesela burada hiçbir zaman şuradan gitmiyorum. Sevmiyorum abi. Oradan dolanmayı sevmiyorum. Ha, biraz böyle sakatlıklar olabiliyor ama kurtarıyoruz ve buradan akıyoruz abi. Bunu seviyorum bak. Burayı, burasını seviyorum bu yolun. Dolanmıyorsun ya, aradan hemen kaçıyorsun. Bunu hep böyle yapıyorum ben. Aç farları da. Aç farları da. Bak burada uyuz oluyorum. Burada bana yol vermiyorlar.
Yastığa
Müsait, devam et dayı, devam et dayı. Pedal kaydı, pedal kaydı.
gözlerim
Dur, pedal kaydı.
rüyada,
Tamam topladım, sıkıntı yok, çaktırma.
her yanımda çiçekler ve meyve ağaçları.
Dip gaz, dip gaz, dip gaz, dip gaz, hop.
Sevinci, aşkı, huzuru rüyalarda ararım.
Çek sekize. Gazla baba.
Geceleri aşk
Motor arızası. Heh tamam, geldik zaten lan. Buradan ben kontağı kapasam yine giderim oraya kadar. Yani belki. Trafik olmasa gider kendisi ama trafik oldu mu durmak zorunda kalırız.
her yanımda
Nasıl gideceğiz sonra?
ve ağaçları.
Dönme yine öyle bir kişi dönsün tamam. Yine reklam girdi değil mi? O şarkıyı yapanlar ne reklam dayamış ya. Şu an reklamı da durduramıyorum. Oy. Kötü çarptık be.
Aşk
Vallahi kötü çarptık ha. Üzdü ya.
dağlarda ararım. Çiçek açtım ilkbaharımda,
Yani tam geldiğimiz zaman bundan var ya çok para alamayacağız. Bari en azından tedbiri elden bırakmayalım diyelim.
diyarların sevdaları.
Kendimiz götürelim. T P falan kazanalım.
Sevgiyi ararken buldum masallarda. Sevinci, aşkı, tutkuyu İstanbul'da yaşarım.
Şuraya gir yanaşacakmışız. Şöyle açıktan alalım.
Çiçek açtım ilkbaharımda,
Hoppa.
uzak diyarların sevdalarında.
Ulan yine tek atamadık ha. Yanaş yanaş yanaş. Tamamdır.
Sevgiyi ararken masallarda, sevinci, aşkı, tutkuyu.
Ve yükümüzü bıraktık arkadaşlar. Şarkımızı kapatalım. Bakalım ne kadar almışız. üç bin kesmiş. Çok kesmemiş lan. Yani yirmi dokuz bin, e, seviye yedi olduğu için iki bin sekiz yüz üç bin kesmiş. İyi, çok bir sıkıntı yok yani o kadar kazaya. Güzel. Kendi tırımız olsaydı çok kötü patlamıştık yani. Güzel oldu arkadaşlar. Paramız da yüz otuz sekiz bine çıktı. Bu bölüm bu kadar olsun. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Artık bir şey, e, şey bakalım. Neydi o? Bir işçi bakalım gelecek bölümde. Ondan sonra bir garaja falan bakalım. Yani bir tırı çalıştırmaya başlamamız lazım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoya bir like ve yorum atmayı unutmayın. De, yorumlar destektir abi. Siz yorum attıkça bu seri devam edecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.